Merhaba arkadaşlar, ben Eğitmen Yasin Şafak. Bugünkü videomuzda V-Ray'de hazırladığınız malzemeleri daha sonra tekrar kullanabilmeniz için kaydetmeyi göreceksiniz. Bunun için bize ilk gereken şey tabii ki sahnede birkaç tane çizilmiş olan obje. Şuraya birkaç tane farklı büyüklüklerde çaydanlıklar çiziyorum arkadaşlar. Herhalde beş malzeme bize yeterli olacaktır. Arkasından bunların segment sayılarını artırarak biraz daha güzel gözükmelerini sağlayabilirim. F dörde basarak Edge Faces açıyorum. Böylece segment sayılarına daha çok hakim olabiliyorum. Bunları yaptıktan sonra F dörde basıp tekrar Edge Faces'ı kapattım. Bu gereken bir işlem değil. M'ye bastım ve şurada aşağıda bulunan bir tane V-Ray M T L ile şuraya getirdim. Arkasından malzeme ekranına girdim. Ahşaba girdim. Herhangi bir tane ahşap alıp şurada Max'in içine atalım. Mesela şöyle bir ahşap aldım. Diffusion'a bağladım. Bu sefer ahşap değil de başka bir ee, şey deneyelim. Mesela şu Cloth on altıyı deneyelim. Bunu da alalım, buraya getirelim. V-Ray M T L'mizi de kopyalayıp şöyle bağlantısını silelim. Bunu da bunun diffusion'a bağlayalım. Ve tekrar geldim. Burada toprak resimlerini toprak resimlerini de şuraya atacağım. Geldim buraya getirdim. Yeni bir V-Ray M T L aldım, bunu diffusion'a bağladım. Sonra gidelim bir tane beton e, resmi alalım. Concrete nine alıp buraya getiriyorum. Yeni bir V-Ray M T L aldım, bunu buraya getirdim. Gördüğünüz gibi dört tane malzeme yapmış olduk. Şimdi bunların hepsini objelerimizin üstüne atayalım. Bu malzememizin ismi ahşap olsun. Ahşap kaplama. Bu isimlere dikkat etmenizi önemli ee, öneriyorum. Dikkat edin bu kısma. Buraya geldim. Kumaş kaplama. Buraya ne malzemesi atmıştık unuttum. Seramik veya taş kaplama diyebiliriz. Seramik kaplama dedik.
Buraya geldim. Beton kaplama. Gördüğünüz gibi dört malzeme hazır, hazırlanmış halde. Buradaki en ufak çaydanlığımızı sildim. Buradaki ikisini de buraya yaklaştırıyorum. Malzemeleri saklayabilmeniz için iki tane e, şart gerekir. Bir, objeye atanmış olması lazım. İki, dosyanın kesinlikle kaydedilmiş olması lazım. M'ye bastım. Ahşap kaplamamı attım. Kumaşı seçtim. İkinci çaydanlığımı seçiyorum. Atamasını yaptım. Şuradaki şeyleri açarak görselini de aktif edebilirim. Üçüncü kaplamayı seçtim. Atamasını yaptım. Dördüncü resmi seçip şöyle atamasını yapıyorum. Dikkat ederseniz. Atama işlemleri yapıldıktan sonra dosyanın bir kere kaydedilmiş olması lazım. Save'e basıyorum ve deneme sahne olarak bunu kaydediyorum. Deneme sahne olarak kaydettiğinizde V-Ray M T L ekranında sol alt tarafta bulunan Scene Materials, sahnede bulunan materyaller kısmından onları kaydedebiliyorsunuz. Save etmediğiniz sürece, atamasını yapmadığınız sürece burayı görmeyeceksiniz. Dikkat! Ahşap kaplamanın üstüne sağ tuş yaptım. Copy to New Material Library. Buraya bir isim vermek zorundasınız. Masa üstüne gidip burada işte malzeme alanı Yasin Hoca dedim. Gördüğünüz gibi malzeme alanı Yasin Hoca burada hemencecik oluştu. Uzantısı nokta mat şeklinde. Buna diğer malzemeleri eklemek için beton kaplamaya sağ tuş, copy to. Bakın malzeme alanı Yasin Hoca matı görüyorsunuz. Kumaşa sağ tuş, copy to malzeme alanı, seramik kaplama, copy to malzeme alanı. Gördüğünüz gibi dört malzemeniz de artık burada. Yani bu ne demek oluyor? Burayı sildim. Siz malzemelerinizi buradan çektiğinizde hem V-Ray M T L'leri yapılmış olarak hem diffuse resimleri bilgisayarınızda var olduğu yeri değişmediyse eğer doğru olarak gelecek. Burada yapılması gereken şey, eğer malzeme alanı yani mat, mat dosyasının yanında yıldız görüyorsanız bu dosyanın üstünde değişiklik yapıldı, kaydetmek istiyor musunuz diye soracak size. Bunu hiç görmek istemiyorsanız şimdiden sağ tuş, şurada zaten şeyi görüyorsunuz. Save dediğinizde o yıldız da gider ve o kalıcı hale gelir.
Bunu kapatıp tekrar açma yapmak için sağ tuş Close Material Library, çağırmış olduğunuz sonradan materyal arşivini kapattınız, sildiniz. Tekrar geri çağırmak için Open Material Library, masa üstünde şuraya tıkladığınızda gelecek. Resimlerinizin boyutları ne kadar yüksek olursa buradaki render işlemi o kadar sürecek ve malzemelerinizin, e, yüklenmesi de bir o kadar zor olacak. Ama bu katlanılması gereken bir bekleme süresidir. Normaldir. S S D hard diskleriniz varsa bu evre iki saniyede biter. Videomun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Daha sonra kanalımda çıkacak videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kolay gelsin.